Sosyal ve hijyenik bir soruna yol açan ve kesin ve net bir şekilde gözlenebilen istemsiz olarak idrar yapmaya idrar kaçırma diyoruz. İdrar kaçırma önemli bir sosyal sorun. Çünkü kadınların yaklaşık olarak yüzde yirmi kadarında görüldüğünü biliyoruz. Sık sık tuvalete gitmek zorunda olan, sık sık iç çamaşırını değiştirmek zorunda olan kadınlar artık sosyal hayattan kendilerini izole etmekte, dışarı çıkmaktan korkar hale gelmektedir. Bu da kadınlarda önemli psikolojik sorunlara yol açmaktadır. Peki kimler risk altında? Kadında yaşın ilerlemesiyle birlikte kas ve bağ dokusunun zayıflamasıyla risk artmaktadır. Ayrıca doğum sayısı önemli. Çok sayıda doğum yapmak, doğumlar içerisinde iri bebek dediğimiz dört buçuk beş kilonun üzerinde doğumlar yapmak. Ayrıca doğumlarda müdahale uygulanması, yani vakum, forceps gibi uygulamaların kullanılması riski arttırmaktadır. Kadında kronik kabızlık olması, kadının şişman olması, yine kronik hastalıklar dediğimiz astım, bronşit, diyabet ve bazı kas hastalıklarının olması da idrar kaçırma açısından riski arttırmaktadır. Teşhisi nasıl koymaktayız? Teşhis aslında çok zor değil. Bu yakınmayla gelen hastalarda biz jinekolojik muayene sırasında özel bazı testler uygulayarak teşhisi rahatlıkla koyabilmekteyiz. Ayrıca tam idrar tetkikini mutlaka yapıyoruz. Arada kaldığımız vakalarda, yani karışık dediğimiz komplike vakalarda idrar kesesi fonksiyonlarını inceleyen ürodinami dediğimiz ek bir teşhis yöntemini de devreye sokabiliyoruz. Böylece teşhisimiz yüzde yüz net bir hale gelmektedir. Başlıca kaç tip idrar kaçırma var? Genel olarak üç ana başlıkta inceleyebiliriz. Bir tanesi öksürme, aksırma, gülme, ağır kaldırma gibi fiziksel faaliyetlerle beraber olan idrar kaçırma. Bu yaklaşık olguların yüzde elli kadarında görülmektedir. Ayrıca ani sıkışma hissiyle birlikte tuvalete yetişememe tarzında idrar kaçırma. Bu da yüzde yirmi kadar vakada görüyoruz. Bir üçüncüsü bu iki tipin birlikte görüldüğü mix dediğimiz, yani karışık idrar kaçırma. Bunu da vakaların yüzde otuz kadarında görmekteyiz. Tedavide ne yapıyoruz? Tedavide her şeyden önce hangi tip olursa olsun kadının yaşam kalitesiyle ilgili bazı değişiklikler yapıyoruz. Yani kadın şişmansa kilo vermesini sağlıyoruz. İdrar yolu enfeksiyonu varsa bunu tedavi ediyoruz. Diyabet hastalığı varsa şekerini mutlaka kontrol altına alıyoruz.
Menopozda bir kadınsa, vajina bölgesinde kuruluk söz konusuysa, yani atrofi varsa bunu mutlaka tedavi ediyoruz. Ayrıca diyetinden acı, ekşi, turşu, baharatlı, alkol gibi maddeleri çıkartıyoruz. Kadında sık idrara çıkma, yetişememe tarzı bir idrar kaçırma söz konusuysa aynı zamanda buna ilave olarak mesane eğitimi dediğimiz idrar kesesinin eğitimiyle ilgili bazı egzersizler öneriyoruz hastamıza. Bu yöntemlerle hafif vakalarda yaklaşık olarak yüzde seksen doksan başarı elde etmekteyiz. Fakat orta ve ileri vakalarda idrar kesesinde istemsiz kasılmaları engelleyici bir takım ilaçlarla yine başarı şansımız yüzde seksen doksanlara çıkmaktadır. Öksürme, aksırma, gülme, ağır kaldırma gibi fiziksel faaliyetlerle olan idrar kaçırmada ise farklı bir yöntemimiz var. Bu hastalarda yine yaşam kalitesi değişiklikleri uyguluyoruz. Ayrıca kadının pelvisteki kas ve bağlarını güçlendirmek için Kegel egzersizi dediğimiz egzersizleri programa alıyoruz. Yine bu iki yöntemle hafif vakalarda önemli oranda başarı şansımız olmaktadır. Fakat orta ve ileri vakalarda operasyonel tedaviler gerekmektedir. Son zamanlarda en sık uyguladığımız ameliyatlar alt idrar yollarının en alt kısmına özel bir bant uygulamak. Bu sayede öksürme, aksırma, gülme, ağır kaldırma gibi fiziksel faaliyetlerle bu bölgenin bir miktar daha aşağıya doğru inmesini engelleyip bir destek oluşturuyoruz. Bu sayede de yaklaşık olarak bu tip idrar kaçırmaların yüzde seksen seksen beş civarında tedavi etme şansımız olmaktadır.